Hepinize merhabalar efendim. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün bu, bu bir oynanış videosu değil. Bu sadece arka planda bir oynanış. Arka planda ben oyun oynayacağım. Ee, sizlere, sizlere kanal hakkında e, ufak tefek şeyler söyleyeceğim. Ufak önemli duyurularım var. Onlardan bahsedeceğiz bugün. Arka planda ben oyunu oynarken. Oyun adını merak edenler için açıklamaya yazarım. Evet, konularımıza girelim. Efendim, kanalımız son kanalım son birkaç günlerde hızlı bir şekilde e, büyümeye başladı. Onu fark ettim. Benim normalde amacım e, kanalımın büyümesi veyahut e, abonelerimin artması değil. Ben buna çok şaşırdım. Öncelikle hepinize çok teşekkür ederim. Fakat e, benim niyetim yani burada milleti eğlendirmekti. Yani sizleri, siz izleyenleri, daha doğrusu millet demek doğru olmaz. Siz izleyenleri eğlendirmek amacıyla ben bu videoları hazırlıyordum. İlk başlarda zaten hiç umurumda değildi izlenmeler falan. Sadece kendim oynadığım videoları başkaları izlesin, başkaları görsün, belki beğenirler şeklinde bir düşünceyle bu yola çıkmıştım. Bu kanalı açmaya karar vermiştim. Sağ olsun, sağ olun. Siz hepiniz çok iyi geri dönüşler aldınız. Zamanla işte kanal yayını, kanal giderek büyüdü. otuz aboneyi geçti ve otuz abone sonucunda ben de böyle bir video yapmaya, düşüncelerimi sizlerle paylaşmak, paylaşmak istedim. Kendimden bahsetmeyeceğim tabii ki de. Kendimden bahsedeceğim bir video olmayacak bu. Ancak e, beni azıcık da olsa tanıyın, nelerden hoşlandığımı bilin. Çünkü genel olarak oyunlarla çok harcadığım için, genel olarak oyunları e, fazlasıyla sevdiğimden beri, çocukluğumdan beri. O yüzden böyle bir e, kanal açmaya, böyle bir şey yapmaya karar verdim. Yoksa benim hiç de bir niyetim yoktu. Ama hani sizlerin huzurunda belki bir e, video çekersem hiç değilse hem ben eğlenirim hem de eğlencemi başkalarıyla paylaşmış olurum diyerekten bu YouTube, YouTube'a girdim. İyi ki de girmişim. Ama ilk olarak strateji oyunlarıyla girmeye başladım. Çünkü en çok oynadığım oyun işte bildiğiniz gibi Age of History iki falandı. Arada farklı oyunlar da çektim. İlk girdiğim zaman, ilk kanalı açtığımda e, eski videolara bakabilirsiniz. Farklı oyunların da videoları vardı. Fakat son dönemlerde farklı oyun videolarını elimden geldiğince azaltarak genel olarak Age of History ikinin modları üzerine odaklandığım videolar gelmeye başladı. Bundan memnun musunuz bilmiyorum fakat genel olarak izlenmeler ve şeyler iyi olduğundan mütevellit ben yani Age of History iki dışında kanalda çok da farklı bir oyuna yer vermeyi düşünmedim. Hani giderek hatta diğer oyunların sayısını da azalttım.
İsterseniz tabii ki de farklı oyunlarda çekebilirim. Efendim, bu konudaki düşüncelerinizi de yorumlara bekliyorum. Elimden geldiğince size farklı oyunları, oynadığım oyunları göstermeye çalışacağım. Çok bilinmedik oyunları göstermeye çalışacağım. Herkesin bildiği oyunları da oynarım elbette. Yani ancak ben genel olarak farklı diyebileceğimiz oyunları oynamayı, daha çok kimsenin bilmediği oyunları paylaşmak üzerine düşündüm bu kanalı, bu kanalı açmayı. Öyle yani, kısaca bunu demek istiyorum. Hepinize tekrardan teşekkür, teşekkür ediyorum efendim. Ee, kısa bir video oldu. Sadece düşüncelerimi açıkladığım bir video oldu. Bu arada oyunun adını bilmek isteyenler, şimdi söyleyeyim, Hill Zombie Racing oyunun adı da. Bunun hakkında bir video gelmeyecek. Arka planda ben oynarken e, düşüncelerimi açıklamak için size böyle bir video hazırladım. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Umarım ilerleyen dönemlerde daha büyük bir kitleye ulaşırız. Ancak ki benim niyetim kesinlikle böyle işte bakın şöyle bir niyetim yok. İleride kesinlikle değişmedi niyetim yok. Ben yine de her zamanki gibi ilk günkü olduğum gibi ne kadar izlenirse izlensin videolarım benim için izlenmesi çok da önemli değil. Ben kesinlikle ama kesinlikle videolarımı hazırlamaya devam edeceğim efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.